Ocaklar her zaman kendisini siyasetin üstünde konumlandırmayı başarabildi. Muhtemelen devlet müdahalesine en kapalı bir sivil toplum örgütlerinden biridir günümüzde bile. Gerek iktidar olsun, gerek muhalefet olsun yönlendirmeye ciddi anlamda kapalı ki geçen senelerde zaten biliyorsunuz İstanbul Türk Ocakları ile ilgili bir durum vardı. Aslında bu birçokları için farklı bir nokta olsa da Türk Ocakları gelenek, geleneği açısından ocakların devlet müdahalesine, siyaset müdahalesine kapalı olması noktasında veya daha dirençli olması noktasında ciddi bir direnç, bir ciddi bir nokta.
Evet.
Üzerine durmamız gereken, düşünmemiz gereken bir nokta. Yani İttihat Terakki'den başlayan, işte önce Enver Paşa'nın, sonra Atatürk'ün yönlendirmeye çabalamasına rağmen kendisini siyaset dışında, devlet güdümünün dışında tutabilmeyi başarmış bir yapının bugüne kadar gelmiş olması söz konusu. Bu çok önemli işte.